Merhaba arkadaşlar, Annemin İğne Oyaları kanalıma hoş geldiniz. Bugün tarçın rengi desenli yazmaya kolay ve çok güzel duran bir model hazırladım. İçindeki renklerle ipliklerim bunlar. Alt sırayı yazmanın renginden iplikle yapacağım. Üzerleri içinde mavi rengim var, altın başak altmış üç numara. Yanında hardal sarısı var, altın başak kırk bir numara ve soğan kabuğu rengim var, numarası yok. Şimdi yapımına geçiyorum. Yazmam böyle desenli, çok güzel bir yazma. Alt sırayı ana renginden iplikle geçmiştim. Şimdi yine aynı renk iplikle düğüm atarak başlıyorum. Buraya altı tane zürafa yapıyorum. Bir zürafa atlayarak diğer zürafanın içine batıyorum. Böyle küçük bir ara bıraktım. İçine batarak başa dönüyorum. Buranın üzerine üç tane ikili sinek kanadı yapıyorum. Dipteki zürafanın içine batıyorum. Buraya on tane zürafa yapıyorum.
Bir tane zürafa atlayarak diğer zürafanın içine batıyorum. Yine küçük bir ara bırakarak buranın üzerine de yine buradaki sinek kanatlarından yaparak devam ediyorum. Alt sıradan bu kadar yaptım arkadaşlar. Bu arada demin bu tarçın rengi ipliğimin numarası aşağıya kaydığı için görememiştim. Altın başak beş yüz numara. Şimdi üzerini yapıyorum. Mavi renk iplikle baştaki sinek kanadının içine batıyorum. Yanındaki sinek kanadının içine batıyorum. Bu kadar ara bırakarak şimdi de diğerinin içine battım. Aynı şekilde ara bırakarak diğer tarafı çeviriyorum. Buraya bir düğüm atarak bir yaprak yapıyorum. Tekrar aynı yere batıyorum. Buraya da bir yaprak yapıyorum. Diğer boşluğun içine battım. Buraya bir zürafa yaparak bu şekilde içine batarak buranın üzerine de iki tane yaprak yapıyorum. Diğer boşluğun içine batıyorum. Buraya da bir yaprak yapıyorum.
Aynı yere batarak son kez bir yaprak yapıyorum. Diğer tarafı çeviriyorum. Son yaptığım yaprağın içine batarak üzerinden düğüm atıyorum. Şimdi sırasıyla yaprakların içine batacağım. Bu kadar ara bırakarak diğer tarafı çevirerek bu ipliklerin üzerinden birer kez daha geçiyorum. Üzerine sık iğne yapacağım. Daha dolgun durması için. Düz tarafı çevirdim. Bu aralara sık iğne yapıyorum. yedi kez battım. Eşit olması için diğerlerinin içine de yedişer kez batacağım.
Bu şekilde arkadaşlar diğerlerinin üzerinde sık iğne ile dolduruyorum. Üzerlerini geçtim. İpliğimi burada kestim arkadaşlar. Modelim bu şekilde. Alt kısmını yeşil renkle yaparsak daha güzel durur. Benim yazmamın üzerinde bu renk vardı. Bu şekilde yaptım. Buraların üzerlerine de diğer renklerle modelimden yaparak tamamlayacağım arkadaşlar. Modelimin son hali böyle. Çok güzel oldu. Mor rengi de kullandım. Bütün renkleri de çok yakıştı. Yapması kolay, gösterişli bir model arkadaşlar. Yazmanın içindeki renklerle yaptım. Çok güzel görünüyor. Bu modelin fiyatı iki yüz iki yüz yirmi T L arasında yapılabilir arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.